Ben Nurullah Can, repİnde İsyan, yıl 2023. Burası Edeler Diyar Records. Special for Umut Yönen ve Mücahit Karagöz ve Karacasu'ya selamlarım olsun. Selamlarım olsun. Yine ben geldim gülüm, beni bırakıp gittin. Bu kalbim seni arar, yazıyor musun işte? Beni bırakıp gittin bir başkasına sen de. Ben seni yazar oldum lan şimdi ben anlatırım ben seni. Bırakıp da gitme beni, anlatır oldum. Beni bırakıp gitme, arar bu gözlerim seni, yazıyorum ben işte. Beni bırakıp gittin, gittin işte ellerde. Dayanamadım işte, beni bırakıp gittin. Ben seni bu şehirde aradım yarim. Beni bırakıp gittin, yüreğimi vermiştim ama benim gibi sevenimi kaybettin. Anlatırım ben seni, bırakıp da gitme beni, yazıyorum ben. Anlatırım işte seni, unutamadım. Bırakıp da gitme beni, bu kalbim seni arar, yazarım sevgili. Yine ben geldim gülüm, beni bırakıp gittim bir başkasının elinde, unutamadım seni. Yazar oldum ben işte, ben seni yazıyorum, anlatır oldum işte. Ben aşk adamı seni yazıyorum ben. Unutamadım bugün, yazıyorum ben işte. Beni bırakıp gittin işlerlere, dayanamadı. Seni sadece bu kalbim unutamıyor. Anlatır oldum yarim, beni bırakma dedim, sen dinlemedin beni. Bu kalbim aradı seni, yazar oldu sevgili. Senin aşkına yazan bir çocuktum ben işte. Beni bırakıp gittim bir başkasıyla sen de, yazıyorum ben. Anlasana lan beni, o seni mutlu eder mi? Söylesene sevgili. Söylesene sevgili. Ben kalemimle sana yazmıştım. Ben kalbimle sana anlatırdım. Beni bu şehirde sen koydun yalnız yarim. Beni bırakıp da ellere kaçtın. Neden bıraktın? Neden dedim ben sana? Ben seni sevmedim mi sanıyorsun? Ben sana mutluluk